Bakmak. <laughs> Allah var ya bunlar. Ya Allah'tan kışa doğruyuz şu anda ha. Yazın değil. Ya birkaç sene önce yazın adam bak ya oruçlu gözümün önünde bak. Böyle yüz metre ya. yüz metre hanıma baktı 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 baktı. Dedim neye bakıyorsun sen dedim ya. Niye bakıyorsun? Ne olacak ki dedi. Bak ne olacak ki diyor. Ya hacı dedi sen de amma abartıyorsun. Lan ben abartmıyorum ki mübarek. Sen gitti abdest de gitti yani. <laughs> Oruçtan geçtim abdest gitti komple. Niye? Haram. Zaten bak haram. E sen bir de oruçluyken kardeşim bakıyorsun namahreme. Bu kadınlar için de geçerli ha. Biz burada erkeklere söylüyoruz da kadınlardan da var böyle sapıklar yani. Var kardeşim var. Kadın da bakıyor kardeşim, adam kaslı, yakışıklı, cıva gibi. Aynı benim gibi. Benim gibi değil. <laughs> Hemen de gülüyorsunuz değil mi? Benim gibi değil kardeşim, her neyse. Kadın da izliyor kardeşim. Kadın bakıyor erkeğe erkeğe. Erkek köşeyi dönene kadar kadın bakıyor. Böyle kadınlar da var. Var kardeşim. Ne oldu? Hanım abla geçmiş olsun. Boşu boşuna aç kaldın. Oruçluyken namahreme bakılmaz. Normalde de bakılmaz. Ama oruçluyken bakma. Niye? Oruç gitti. Bak oruç gitti kardeşim. Sevap yok. Şu beş kişiye Ramazan'da bir gram sevap yok. Bak otuz gün boyunca bunu yapan adam var. otuz gün. Şunu yapıyor adam. Nasıl yapıyor mesela? Adam esnaf. Kardeşim burada yürüyüş yolunda dükkanı var. Kapıya sandalyeyi kuruyor. Ramazan'a zaten yemek demiyor. Yaslanmış böyle artık çaptan düşmüş ama bakıyor yani göz dürbün gibi. Ya ne bakıyorsun mübarek adam, ne bakıyorsun? Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi var. Yani e, evlenme gücü yetmeyenler oruç tutsun. Niye? Oruç şehveti kırar. Hani aç haline adam gözü bir şey görmez ama bizde tam tersi. Bizim millete hiç fark etmiyor yani. Nefes alsın yeter yani. Yok arkadaş ya. Bir daha söyleyeyim kardeşim. Beş şey oruçta iftar ettirir. Bir yalan, iki gıybet, üç laf taşımak, dört yalan yere yemin etmek, beş karşı cinse şehvetle bakmak. Karşı cins. Kadınlar erkeklere bakmayacak, erkekler de kadınlara bakmayacak. Bunlar diğer, normalde bak direkt orucu bozsaydı sevabını bozuyor. Bunlar. Eğer normalde bunlar Allah Celle Celaluhu bir kanun koyup yani bir kural, bir kaide koyup bunlara orucu da bozulur deseydi oruçlu adam kalır mıydı? Tahmin etmiyorum, çok az yani. He baktın. Estağfurullah, kafayı çevir.